Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahurrahman. Geçmiş olsun Türkiye. Vefat sayımız 19.388 olmuş. Allah'ım Celle Celaluhu hepsine rahmet eylesin. Göçük altındaki kalan kardeşlerimize de bir an evvel önce sağ salim çıkmasını nasip eylesin. Vefat etmiş kardeşlerimizin ruhu şerifleri için hep beraber bir Fatiha Şerif okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. O kadar çok durum vahim ki orada. Yani başka ilçelerden kefen de götürüyorlarmış. Kefen kalmadığından dolayı orada. Allah'ım ümmeti Muhammed'in yardımcısı olsun. Ve ümmeti Muhammed'i iki cihanda sen aziz eyle Allah'ım. Vesselam.